Kameramız geldi. Bu arka kamera fitelerin içerisinden öne kadar gidiyor. Dışarıdan da önü göstereyim. Ön cama tamamen yapıştırabilirsiniz. Ben aynanın arkasındaki plastiğin üzerine yapıştırdım. Şu şekilde. <clears throat> Gayet net. Satıcı güvenilir. AliExpress zaten güvenilir. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Evet, bu da içerideki hali. Kablo yok hiçbir yerde. Kablosuz bağlantıyla buradan kabloyu geçiriyoruz. Aşağıdan elektrik alıyorsunuz herhangi bir yerden. Arkada böyle gidiyor. <clears throat> Telefona bir program indiriyorsunuz. Zaten satıcı gönderiyor programı. Onu gönderiyorsunuz. İndirdikten sonra 8 tane 9 şifresi zaten yazıyor üzerinde. Şöyle açalım. Wi-Fi açıyorsunuz. Cihazın Wi-Fi'si zaten açık. Araba stop edince kapanıyor, çalışınca tekrar açılıyor. Birer dakika ayarlayabiliyorsunuz sürecini. Sürekli dönüyor, başa dönüyor, tekrar kayıt yapıyor. Evet, bağlandı zaten direkt. Daha sonra indirdiğimiz program şu. Buna giriyorsunuz. Buradan kayıtlarınızı izleyebiliyorsunuz. Şuradan kamerayı açıyorsunuz. Evet, kamerayı yan çevirelim. Şu ön kamera. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şuna basarsanız arka kamera açılıyor. Ön kamera açılıyor. Burada ayarlar var. Şöyle düz çevirelim. Mesela burada şu an 720 seçili. Görüntü. 1080 yaptık. Kayıt süresi 2 dakika, 1 dakika yapabilirsiniz. Birer dakika arayla daha iyi olur. En ufak şeyde daha çabuk alırsınız. Şimdi 60 Hz yapalım. <clears throat> C sensörü var. İşte onları ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Kayıt yerini soruyor. Direkt telefonunuzun albümüne kaydedebiliyorsunuz. Confirm dedik. Şu an 1080'e geçti görüntü. Arka kamera. Ön kamera. 1080'de <clears throat> kablosuz galiba ondan biraz takılıyor. Ama bilgisayara attığınız zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. <clears throat> Bu şekilde kayıt sürekli yapıyor. Direkt programdan çıkabilirsiniz. Ben beğendim. Görüntüsü gayet iyi. En azından kablosuz. Dışarıdan içeriden daha iyi duruyor. Şu ön camın buraya yapıştırılabilirdi aslında.